Yok ya, yok. Nerede kaldı oğlum bu?
Ne bileyim ben be. Alt tarafı bir tane yaşmak alıp gelecek bu. Şimdiye kadar çoktan gelmiş olması lazımdı bunun.
Lan başına bir şey gelmiş olmasa?
Evet Cemil. Belki başın göktaş düşmüştür gülüm. Hatta belki uzaylılar kaçırmıştır. Sen de buncacık yer be. Başın bir şey gelse duyardık sen de.
Ya nerede kaldı o zaman bu?
Bildim bildim.
Niye bildin, bildin?
Benim tanıdığım Emin bu aralar tek bir şey yüzünden gelmez. O da...
Lan? Hii. Abo düşünme lan, düşünme, düşünme.
Düşünüyorum, düşünüyorum. At kafandan at.
Lan evim bula bula bugünün bul sen.
At kafandan at.
Ne yapacağız sarı kişini?
At kafandan at.
Lan oğlum, niye atacağım kafamdan? Sarığını yapacağız diyorum ben sana.
Ne bileyim ben Cemil?
Yeter gari Naciye ya. Yeter, yiye yiye bitiremedin onu.
Tamam tamam yedim yedim.
Kapatıyorsun ışığı.
Dur kapatma. Şöyle ede vardın onu da ver öyle kapat ışığı. Ben karanlıkta falan yerim ver.
Al. Naciye, ben salonda yatan mı? Gece beni yemeğe falan kalkmazsın değil mi sen?
Korkma yemem. Aslında aklımdan bir ara geçirdim ama... Senetin karttır. Tenezzül bile etmem.
Ha, lütfen dedi. Tövbe tövbe, tövbe tövbe tövbe.